Aras?
Burada da ne çok arı var ya. Abi?
Kardeşim?
Nereden geliyorsun ya?
Ne yapıyorsun burada?
Oturuyordum, ne yapayım?
İyi. Hiç. İyi mi köy hayatı?
İyi de çok arı var burada.
Arı çoktur ya. Köy ahalisi nasıl?
İyi de şu kız kim abi?
Oha. Merhaba. Yardıma ihtiyacın var mı?
Ne oluyor?
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bakalım dedelerimizin mezarı burada mı? Ananı satayım.
Ananı! Bence bir yanına gitmeliyiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Dur lan, nereye gidiyorsun oğlum? Salak mısın? İn mi cin mi bilmiyoruz. O da doğru. Abi gel sen de yavaş. Hey. Selamünaleyküm. Git buradan diyor. Gel buraya. Melis. İsmin ne?
Bence o kızın bize zararı yok. Psikolojisi bozuk olabilir.
Ama benim bir ara ayrıldığım eski bir sevgilim vardı. Ona da benziyor. Ama olacağını zannetmiyorum.
Acaba o mu?
O neden böyle bir şey yapsın ki?
Senden ayrıldıktan sonra psikolojisi bozulmuş olmasın?
Alakası yok, o beni istemedi. O ayrıldı.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum ama bir hocaya gitmemiz lazım.
Nerede olabilir? Önce hocaya gidelim, sonra da gidip o kızı bulup onunla konuşalım.
O kızı bu köyde bir daha. Ya yanına yaklaşınca bile kalbim küt küt atıyor. Çok korkuyorum.
Bence gidip konuşmalıyız.
Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hadi gidelim. Hadi camiye.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Gayril mağdubi veleddallin. Amin. Hoş geldiniz.
Hocam gerçekten o kız kim bilmiyorum. Ama biz mesela kardeşimle, yani ben nasıl diyeyim size, Bursa'daydım. Bursa'dan geldim. Kardeşimle buluştuk. Dağın orada bir kız varmış. Hatta ben küçükken de bu köye geldiğimde bana anlatırlardı. Böyle bir kız var işte. Sürekli ölmüş çocukken musallat olurmuş, paranormal olay falan filan. Anlatırlardı hocam. Ben inanmazdım. Hocam biliyor musunuz bu kızın hakkında bir şey ya? Biz mezarlıkta da gördük hocam. Çok korkuyoruz. Bağırdım hatta ben. Hocam gece rüyama falan girmeye başladı. Gerçekten çok korkuyorum.
O kız hakkında birkaç bir şey biliyorum. Yıllar önce yani kardeşi falan mı ne ölmüştü küçükken.
Evet hocam.
Yani kendisine bir şeyler oldu bilmiyorum yani. Hep mezar o kardeşin mi artık bilinmeyen çocuğun hep başına geçip oturuyor. Yani sorabilirsin.
Hocam size bir şey sorabilir miyim? O çocuğun, o kızın peki psikolojisi mi bozuk yoksa içinde bir üç harfli mi var?
İkisi de olabilir.
Kardeşi öldükten sonra eğer psikolojisi bozulmuş olabilir mi?
Ailesi falan da yok. Olabilir ama yani herkes şüpheleniyor. Yani gece rüyalarıma falan giriyor dedi kardeşim.
Mezar başında gördük.
Yani üç harfli olabilir.
Hocam isterseniz bende fotoğrafı da var. Ama benim şöyle düşünüyorum hocam. Eski sevgilime çok benziyor hocam. Hem de acayip çok hocam. Hani bilmiyorum. Bunu hiç kimseye söylemedim ama eski sevgilim yani bilmiyorum hocam. Ben de ondan şüpheleniyordum sevgili olduğum dönemlerde. Hatta hocam bir dakika bir fotoğrafı da var.
Göstersen sevinirim.
Hemen hocam.
O kız mı diye bakalım.
Buyurun hocam. Bu fotoğraf.
Kardeşim şimdi siz bir abdestsiz gezmeyin.
Tamam hocam.
Abdest alın. Bildiğiniz sureleri okuyun.
Tamam hocam.
Görürseniz bağırıp çağırma falan yapmayın. Böyle panik falan yapmayın.
Tamam hocam.
Sakin kalın. Bir görürseniz hemen bir dua.
Tamam hocam.
Olmaz abdestliyseniz ezan falan okunduğunda gelin.
Tamam hocam.
Yani yatarken falan dua ederek yatın.
Sağ olun hocam.
Tavsiye.
Hocam başka bir tavsiyeniz yoksa biz gidelim. İşlerimiz var hani.
Başka bir tavsiyem yok ama görürseniz tekrar gelebilirsiniz.
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşürüz hocam. Allah razı olsun.
Bir.
Sen olsun. Nereye gidiyorsun?
Dur sıfırından da bir ekmek alayım. Lan! Oha! Hayır. Hayır. Hayır.
Bırak oğlum, nasibini ara. Düşüyoruz arada bir dara. Hayat güler misin bana tabi ara. Bana bir tek kelime verir bak evin içinde bir deli. Yeri gelir bizim için neyin peşindesin dedi. Çöpe giden bir tol hayal, hiçbirisi bizim değil. Yarına yarın inanın sokak benim evim değil. Gözünü